Petra Production'dan herkese merhabalar. Bugün yeni formatımızın tanıtımı ile sizlerleyiz. Lafı fazla uzatmadan programımızın yıldızını çağırmak istiyorum. Karşınızda Şarlo. Şarlo dur, nereye gidiyorsun? Kamera bu tarafta. Heh? Gel şuraya. Kaçma hemen. Bir rahat dur yerinde. Hoş geldin. Şarlo nasılsın? O ne demek şimdi ya? İyisin, iyi iyi. İyi gördüm seni. Bugün bize neler anlatacaksın? Seyircilerimiz neler görecekler? Bilmiyor musun? Ya <laughs> şakacı Şarlo. Evet, Şarlo ile yeni programımıza başladık. Ancak kendisini biraz zor ikna ettik. İnatçı biri biraz. Neyse artık bu formatta bizlerle olacak. Gerçi ne kadar süre burada kalacağını bilmiyoruz. Şarlo sonuçta sağı solu belli olmaz. Bir anda kalkıp gidebilir. Hatta bakın gidiyor. Şarlo! Şakanın da bir yeri var hani. Neyse. Vaktini ayarlasan iyi olur çünkü seninle çok işimiz var. Bu programda arkadaşımız Şarlo ile sinemanın genel tarihini, sinemanın teknolojik, sosyolojik, siyasi, sanatsal gelişimini, kısacası sinemanın günümüze kadarki serüvenini sizlere aktaracağız. Bütün bu süreçte Şarlo ile beraberiz ve tabii aynı zamanda ekibimizle. Onları da unutmayalım. Tüm ekibe emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Onlar olmasaydı biz burada olabilir miydik? Olabilir miydik? Tabii tabii ama o aramızda, tamam. Şey.